Merhaba arkadaşlar, Aşk Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenirsiniz. Ünlü oyuncularımız olan Halil İbrahimceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni, en özel ve en güzel haberle karşınızdayız. Umarım hepsini beğenirsiniz arkadaşlar. Ünlü oyuncularımızın sosyal medya paylaşımlarını sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Eğer siz de ünlü oyuncularımızla ilgili yepyeni haberlerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, yorum yapmayı ve diğer videolarımıza göz atmayı sakın unutmayın. Güle güle arkadaşlar, hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.